Neyse, herkes iyi ise sorun yok.
Aa, e, bu da ne?
Hı? Bilmem ki. İlk defa görüyorum.
Bize mi gülüyor bu?
Aa, bilmiyorum da bu durum beni tedirgin ediyor.
Ha, ha, Hayri.
Ne? Ha, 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 Hayri mi? Adını nereden bildi?
Arkadaş, biri bizle oyun oynuyor herhalde.
Mert, bu nedir? Fikrin var mı?
Sanırım bir çeşit yapay zeka programı.
Merhaba Rafadan Tayfa, bilgisayarınız ele geçirildi, çok fazla ne yapayım deyip birbirinizi kapak ettiğiniz için seni hiç alakadar etmez ekibi size fiber saldırıda bulundu, artık bilgisayarınızdaki tüm bilgilere eriştik. Bütün videolarınızı sileceğiz. Artık ne yapayım diyemeyeceksiniz. Ne yapayımcılar kaybedecek, her zaman kazanan seni hiç alakadar etmez olacak, ha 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 ha.
Ne yapayım?